Merhaba, bugün NATO ve Şangay Birliği üyelerini savaştıracağım. Ancak başlamadan önce şunu hatırlatmam gerekiyor. NATO ve Şangay Birliği'nde birbirlerine düşman üye ülkeler bulunmaktadır. Örneğin Şangay Birliği'ne Pakistan ve Hindistan üyedir. Ancak araları iyi sayılmaz. Bunun yanında Türk devleti dediğimiz Kazakistan ve Özbekistan da bu birliğe üyedir. NATO'daki örneğe bakarsak Türkiye ve Yunanistan NATO üyesidir. Ancak bunların da araları iyi sayılmaz. Şimdi birazdan izleyeceğiniz NATO versus Şangay Birliği'nin savaş senaryosunda bu düşmanlıkları bitiriyorum ve NATO üyesi ülkeleri mavi renklerle, Şangay Birliği üyelerini ise kırmızı renklerle gösteriyorum. Ve şunu da bilmelisiniz ki amacım Türk devletlerini birbirleriyle savaştırmak değildir. Sizden isteğim bu senaryoda sadece bir varsayım olarak iki birliğin üyelerini birbirlerine düşman olarak görmeniz. İyi seyirler. İlk olarak NATO'ya üye yirmi dokuz ülkeyi sayarsak Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Almanya, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, İzlanda, Birleşik Krallık, Fransa, İspanya, Portekiz, Romanya, Polonya, Slovakya, Slovenya, İtalya, Estonya, Litvanya, Letonya, Danimarka, Çek Cumhuriyeti, Yunanistan, Bulgaristan, Türkiye, Macaristan, Norveç, Hırvatistan, Karadağ ve son NATO üyesi Arnavutluk. Şimdi Şangay Birliği üyelerini sayarsak Rusya, Çin, Hindistan, Pakistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve son Şangay üyesi Tacikistan. İlk olarak NATO tarafının ve Şangay tarafının toplam envanterlerine bakarsak tanklar, uçaklar, donanmalar, aktif askerler ve nükleer bomba sayıları. Bu savaşın başlaması için bir savaş sebebi bulmamız gerekiyor. O sebebi ise gündemimizdeki olaylardan seçeceğim. Hatırlarsanız Rusya geçtiğimiz günlerde Vostok iki bin on sekiz isimli bir savaş tatbikatı yapmıştı ve Şangay Birliği üyeleri de bu tatbikatta yer almıştı. Bunun üzerine ise NATO, Rusya'ya misilleme olarak Norveç'te Janstar iki bin on sekiz isimli bir savaş tatbikatı gerçekleştirmişti. Şimdi senaryomuza başlarsak, Rusya NATO'nun misilleme tatbikatı yapmasına öfkelendi ve bunun üzerine Rusya NATO'nun tatbikat gerçekleştirdiği bölgeye füzeler atıp NATO tatbikatı bölgesini yerle bir etti. Bunun üzerine NATO Rusya'nın bu saldırısından sonra bir açıklama yaptı. Rusya bunun bedelini ağır ödeyecektir. Bu bir savaş sebebidir, dedi. Ardından Rusya ise Şangay Birliği üyelerini bir masada topladı ve "Beyler, bugünden itibaren biz Şangay İşbirliği Örgütü üyeleri olarak NATO ile savaşa giriyoruz. Savaş taktiğimiz şudur.
Başta ben Rusya olarak Norveç sınırına S dört yüz hava savunma sistemlerimi getireceğim. Çin, sen elindeki tanklarının üç binini sınırımdan geçirip Alaska tarafına getireceksin. Ben Rusya olarak da bölgeye hava kontrolünü sağlamamız için son model savaş uçaklarımı ve bir kısım S dört yüz hava savunma sistemlerimi göndereceğim, dedi. Ardından ise Rusya, diğer birliğimize üye ülkelere ise üçer tane S dört yüz hava savunma füzesi hediye ediyorum, dedi. Bunun üzerine ilk olarak Kazakistan hava savunma füzelerini Mengistey şehrine, Aktöbe'ye ve başkent Astana'ya yerleştirdi. Özbekistan da aynı şekilde füzelerin ikisini batı tarafına, diğerini ise başkenti olan Taşkent şehrine yerleştirdi. Kırgızistan savunma füzelerini başkent Bişkek'e ve etrafına koydu. Pakistan birini başkenti İslamabad'a, diğerlerini ise ortasına ve güney kısmına yerleştirdi. Hindistan, güneyden gelecek herhangi bir tehlikeye karşı füzelerin ikisini güneyine, diğerini ise başkenti Yeni Delhi'ye yerleştirdi. Şimdi NATO'nun toplantısına bakarsak NATO bir karar verdi ve o karara göre uzun menzilli füzeye sahip tüm NATO üyeleri Türkiye'nin bir şehrine uzun menzilli füze yerleştirecekti. Bu karardan sonra Türkiye bunu onayladı ve füzeler için en uygun şehrin Erzurum olduğunu belirtti. Bunun ardından ilk olarak Amerika Türkiye'nin Erzurum iline kıtalar arası nükleer füzesini yerleştirdi. Ardından ise Fransa ve Birleşik Krallık Erzurum'a güçlü füzelerini yerleştirdiler. Ancak NATO'nun füzeleri Erzurum'a yerleştirdiğine dair Rusya'ya bir haber gitti. Bu haberi Rusya'ya verenler ise Erzurum'da yaşayan Ermeni ajanlardı. Bunun üzerine Rusya buna önlem almaya karar verdi ve envanterinde kalan yüz otuz savunma füzesinin otuz tanesini Krasnodar şehrine yerleştirdi. Yani artık Erzurum'dan ateşlenecek bir füzenin Rusya'ya gelmesinin önüne geçildi. Ancak NATO'nun elbette bir planı vardı. Hatırlarsanız Rusya'ya Erzurum'daki NATO füzelerinin haberini Ermeni ajanlar vermişti. Anlayacağınız üzere bu haber olayı tamamen NATO'nun kontrolünde yapıldı. NATO ajanı olan Ermeniler Rusya'nın Krasnodar şehrine S dört yüz füzeleri yerleştirdiğini NATO'ya bildirdiler. Bunun üzerine NATO, Türkiye'nin Sinop şehrine radarlı hedef imha etme cihazı yerleştirdi. Bu radarların menzili ortalama beş yüz kilometre olduğu için rahatlıkla bölgedeki S dört yüz füzelerini vurabilirdi. Ancak bu olay haricinde Rusya, kuzeydeki Norveç sınırını tanklarıyla bombalamaya başladı. Ayrıca hatırlarsanız Rusya bölgeye S dört yüz hava savunma füzeleri de yerleştirmişti. Ardından Rusya envanterindeki yaklaşık yüz savaş uçağını bölgeye getirdi ve uçaklarıyla da ayrı olarak NATO üyesi Norveç'i sert bir şekilde bombalamaya başladı.
NATO, Norveç'e yardım etmeden önce Türkiye'nin Sinop ilindeki hedef imha cihazlarıyla Rusya'nın Krasnodar'daki S dört yüz hava savunma füzelerini saptayarak hepsini başarıyla teker teker imha etti. Rusya ise Norveç'e yaklaşık on bin kişilik bir ordu getirdi ve bunun üzerine Norveç'in Kirkenes şehrini işgal etti. Bölgenin biraz güneyinde ise NATO üyesi Polonya ve Litvanya tarafından Rusya'nın Kaliningrad bölgesine saldırı düzenlenmeye başladı. Kaliningrad'daki beş yüz bin nüfuslu halk mücadele gösterse de küçük ve sıkışık bir bölgede oldukları için sıkıntılar oluştu. Polonya yeni ürettikleri P L sıfır bir adlı savaş tankları ile Kaliningrad'ı bombalamaya başladı. Bunun üzerine bu bombardımanlardan dolayı yaklaşık yirmi bin Rus öldü. Ardından bu ölümleri fırsat bilen Polonya, NATO'dan da askeri yardım alarak Kaliningrad'dan hızla toprak alıp işgal etmeye başladı. Çin'in ne yaptığına bakarsak Çin planlandığı üzere tam üç bin adet tankını Rusya'nın sınırından geçirdi ve Alaska tarafına doğru getirdi. Rusya da bunun üzerine bölgeye yaklaşık iki yüz tane savaş uçağını ve elli tane de S dört yüz hava savunma füzesini getirdi. Ardından Çin tankları NATO üyesi Amerikan toprağı olan Alaska'yı bombalamaya başladı. Rus uçakları da bir taraftan Alaska'yı havadan bombalamaya başladı. Yaklaşık yedi yüz kırk bin kişilik bir nüfusu olan Alaska'nın bu şekilde bombalanışı Alaska halkını endişelendirdi ve Amerika'ya bu bombardımanın haberi gitti. Amerika Birleşik Devletleri bu haberi alınca Alaska'ya yardım için yaklaşık iki yüz savaş gemisini hareket ettirip Alaska'ya getirdi. Ayrıca NATO üyesi Kanada'da yardım için yirmi savaş gemisi gönderdi. Ardından Amerika gemilerden Rusya tarafına füzeler atmaya başladı. Amerika'nın attığı Tomahawk füzeleri S dört yüz hava savunma füzelerinin radarlarına rağmen Rus topraklarına indi ve Rusya'nın Kamçatka bölgesini yerle bir etti. Ancak Rusya Alaska tarafında uçaklardan bombalama yaptığı için şu ana kadar beş bin kişinin ölümüne sebep oldu. Daha fazla can kaybı isteyen Rus uçakları havadan bölgelere benzin yağdırdı ve ardından Alaska'yı alev alev yakmaya başladı. Alaska yanarken Kanada yardım için helikopterleriyle su taşımaya çalışsa da Rus uçakları tarafından vuruldular. Alaska bölgesi cayır cayır yandığı için insan kaybı sayısı hızla arttı ve yüz bine ulaştı. Amerikan gemileri bir yandan Rusya'ya füze atmaya devam ederken Avrupa tarafında Kaliningrad bölgesindeki halk Polonya ve Litvanya'nın bombalamasıyla tamamen öldürüldüler. Ardından Kaliningrad'ın güneyi Polonya'ya geçerken kuzeyi ise Litvanya'nın toprağına geçti. Ancak üst tarafta, kuzeyde Rusya Norveç'i yine sert bir şekilde bombalamaya devam ediyordu. Norveç buna karşılık olarak Boeing P sekiz Poseidon adlı denizüstü savaş uçaklarını bölgeye getirdi. Ardından Norveç uçakları Rus uçaklarıyla yoğun bir şekilde çatışmaya başladı. Ayrıca bölgedeki on bin kişilik ordusuna zarar gelmemesi için bölgeden geri çekti.
Rus ve Norveç uçakları bölgede savaşmaya devam ederken NATO Romanya tarafına hedef imha etme makinesi yerleştirdi ve ardından Rusya kontrolündeki Kırım tarafına füzeler atıp bombalamaya başladı. Rusya'nın ya da Şangay Birliği'nin buna bir çare bulması gerekmekteydi. Savaşın devamı ikinci bölümde yayınlanacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu savaşın birinci bölümüne yirmi bin like gelebilir mi? Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Instagram hesabımı takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.